Arkadaşlar panik yok, heyecan yok. Hızlıca işimizi halledip çıkıyoruz.
Oğlum yalnız en zor görevi bana verdiniz lan. Bu tiple kilotlu çorap almak her baba yiğidin harcı değil arkadaş. <laughs> Merhaba. Ben kilotlu çorap alacaktım da. Oğlum bu tiple kilotlu çorap alıyorsan ya bir yerleri soyacaksın ya çok üşüyorsun. Arası yok bunun. Benim tüylü yapım göz önünde bulundurulacak olursa seçenek aniden bire iniyor. Merhabalar. Ben kilotlu çorap alacaktım da. Abi bırak abi, vallahi bak cezaevinde size sıkıntı çıkarırım abi. Zor iş yani beyler. Macera başlamadan bitebilir. Cavit sıkı tut oğlum onları. Kadın kaçabilirlerdi daha.
Arkadaş esprileri ağzımıza yüzümüze fışkırtıyor ya la.
Öyle deme Salihciğim. Kadınlar bu tür şakalardan çok etkileniyorlar. Sen de kadınlardan anlarsın. Sen de yap ara sıra böyle şeyleri. Ortamı yumuşatmak için hep yapıyorum ben.
Bak kadınları bana anlatıyor ya. Lan sen nasıl bir şeysin ya? Senin ananla baban seni yaparken virgül hatası mı yaptı acaba ya? Lan sen niye böyle bir abartılı bir karakter oldun ya? Acaba G'yi 10 mu aldılar?
Salih abicim vakit geçiyor. Biz işimize mi koyulsak hafiften ha?
Evet arkadaşlar, işi hızlandırıyoruz. Çoraplar. Şişmedi. Bu ne lan?
Ne oldu lan, yakışmadı mı?
Çok yakıştı. Akşam zaten yemek vardı, iyi oldu. Arkadaş fileli çorap lan bu. Ulan soyguna mı gidiyoruz, trisama mı gidiyoruz lan? Arı Mayaya döndük amına koyayım, bu ne lan?
Vallahi bence çok güzel oldu Salih abi. Sen ne diyorsun Cavit?
Sanki ben tanınırım gibime geliyor ya.
Lan tanınmak ne kelime arkadaş. Bu fileli çorap yüzümün bütün karakteristik özelliklerini ön plana çıkardı lan. Beni bir gören bir daha asla unutmaz. Münir sen var ya adamın dibisin, adamın kara köküsün, adamın son iki harfisin lan.
Ya ilgisi yok arkadaşlar. Biz birbirimizi tanıyoruz diye şu an bize öyle geliyor. Aslında kimse bizi tanımaz yani.
Ya herru ya merru. Bu işi bugün hallediyoruz kardeşim. Tak pamukları kulağına. Cavit aleti çalıştırdın da kıvrım kıvrım kıvrama. Küçük bir deneme yapalım. Münir'ciğim bu pamuğu bir tek kulağına değil inşallah götüne tıkmak da nasip olur canım kardeşim benim.
İyi iyi. İyi.
İyi tabii ama nasıl soktu.
İşlem tamam. Hadi gidelim.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Şş, lan iş bittiğinde akşam içek miçek bir şeyler yapak akşama.
Lan oğlum sus lan sus sus bağırma. Merdivenlerde inecek var. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu file çorap çok acayip bir şeymiş ya. Hiç dışarıdan göründüğü gibi değil. İnsan içine girince anlıyor.
Doberman dediydi kurt köpeği lan bu.
Cavit, köpek. Münir, erkete de kal.
Ben de geliyorum lan. Köpek var oğlum, köpek.
Tamam lan gel, tamam. 1, 2, 3, go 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 go. Ay! Kimse kıpırdamasın, bu bir soygun. O ne lan? Sen kimsin?
Ben Korhan. Benim ismim Korhan. Münir abi sen misin o?
Lan hiç tanımıyoruz değil mi? Hiç tanımıyoruz yani.
Oğlum paraları alsana lan.
Kulağından pamukları çıkar. Pamukları kulağından çıkar. Lan sana Münir dedi, Münir abi dedi. Herif seni tanıyor lan. Kafana fileli çorabı giymişsin, hepten kızartmalı patatese dönmüşsün ya la.
Münir abi beni tanımadın mı ya? Ablamla hani senin salonuna geliyorduk ya.
Ha Korhan. Leyla'nın kardeşi Korhan. Nasılsın Korhan?
Vallahi iyiyiz be abi. Ablamın 2 hafta sonra düğünü var, bekleriz.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah... Lan bir mevzuya dönebilir miyiz? Burada soygun yapıyoruz. Nerede senin patronun?
Patron hasılatı bankaya yatırmaya gitti.
Gitti mi lan?
Evet. Ay vallahi her ayın son cumasında biriken hasılatı yatırmaya gider patron.
3 cumadır gözlüyor ne misali?
Bugün 4. cuma. Hiç mi bir şey kalmadı?
Vallahi yok abi. Bir tek leblebi var. İsterseniz beraber yiyelim.
Biraz alayım ben, bir yerim şişmesin, ver onu bana ya.
Lan davranma, yemin ediyorum yakarım.
Kalsın kalsın.
Neyse neyse. Hadi gidelim biz. Hadi. Korhan, bizim bu şekilde geldiğimizi kimseye söyleme, tamam mı aslanım?
Tamam merak etme sen Münir abi, bizden laf çıkmaz.
Bir de ablana söyle evlendi diye salmasın. Enişteyi de alsın gelsin. Salonda bu sıra indirim var, tamam mı yavrum? Hadi hayırlı işler Korhan. Yürüyün. Yürüyün. Bunun ablası da evlendiyse daha da gelmez salona. Tesiste memeli kalmadı anasını satayım. Komple omurgasız. Cangıl cangıl. Bu gidişle aslan avına çıkacağız salonun içinde. O günler yakındır.
Cavit, aleti ver.
Salih bırak lan oğlum, Salih bırak lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.